Merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Geldik 20. adımın ikinci bölümüne, ikinci testine yani sevgili arkadaşlar. Burada bizi bekleyen 6 tane güzel testimiz var. 3 tanesi konuyu öğreten testler, 3 tanesi de ÖSYM tarzındaki çok güzel testler bizi bekliyor. Geldik şimdi ikinci testimizin hem konu anlatım kısmını hem de soru çözümünü kısmını anlatmaya sevgili gençler. Henüz kanalımıza abone değilsen hızlı bir şekilde abone olup gelebilirsin. Ailemize katılabilirsin. Desteklerde bulunabilirsin sevgili arkadaşlar. Videomuzun bitiminde de ne yapıyorsun? Videomuzu beğenip yorum atarsan çok ama çok mutlu olduğumuzu sizlere söylemek istiyorum. Şimdi geldik oran orantının ilk kısmını, oran kısmını, K kısmını, orantı sabiti. Onunla ilgili konu anlatımı yapıp sorularımızı çözmüştük. Şimdi geldik doğru orantı ve ters orantıyı öğrenmeye. Bunlar bizim için biraz daha kritik noktalar. Bunları bilmen lazım. Tamam mı? Şimdi doğru orantı ne demektir? Elimizde iki tane çokluk var arkadaşlar. Hocam biri artarken diğeri de artıyor. Tamam. Biri azalırken diğeri de azalıyor ise burada doğru bir orantı vardır. Tamam mı? Doğru orantı ne demekmiş? İkisi bak. İkisi birlikte artıyorsa sıkıntı yok. İkisi birlikte azalıyorsa sıkıntı yok. Bunlar doğru orantılı. Anlaştık. Hocam peki biz doğru orantı ne yapıyoruz? Mesela elimizde iki tane çokluk. A, B, C ve D olsun. Hocam A artarken B de artıyor. C artarken D de artıyor. Tamam. O zaman ne yapman lazım? Hocam burada bak çapraz çarpı birbirine eşitliyorsun. Yani burada A çarpı D eşittir kime? B çarpı C. Bu cebinde. Anlaştık. Sıkıntı var mı? Yok umarım. Sana dedi ki A ile B doğru orantılı. Ne yapacağız burada hocam? Diyeceksin ki A bölü B eşittir K'ya. A ile B doğru orantılıysa diyeceksin ki A bölü B eşittir K'ya. Ya da başka ifadeler bak. Bunlar hepsi önemli. A sayısı 3 ile doğru orantılı. Tamam, doğru orantılı. Hemen diyeceksin ki A sayısı eşittir kime? 3 tane K'ya. Niye hocam? Niye böyle söylüyoruz ki? Bak A sayısı 3 ile doğru orantı değil mi? Evet, doğru orantı hemen aklına bölme gelsin. Hocam A bölü 3 kime eşittir? K'ya. İçler dışlar çarpımı A kime eşit oldu? Bak 3K'ya. Ezbere bir yöntem değil aslında. Buradan geliyor. Tamam mı? Hemen yapıştıracaksın 3K'ya, 2K'ya, 5K'ya neyse artık. Tamam mıdır? Güzel. Hocam burayı silelim mi? Silelim. Ben sileceğim zaten de. Şurayı sildim. Neyse diğeri kalsın. Şimdi size anlatmamız gereken daha önemli şeyler de var. Hocam A sayısı, A bilmem A kişisi artık A'nın yaşı fark etmez. A sayısı X ile demiş. B sayısı Y ile, C sayısı Z ile doğru orantılıdır. Hocam A bölü X eşittir, B bölü Y eşittir, C bölü Z o da eşittir K şeklinde yazabilmen lazım. Neymiş doğru orantı? Hocam bölme var, bölme. Tamam yeter anladık. Bölme var işte, başka bir şey yok. Tamam. Hocam burayı öğrendik, sıkıntı yok. Tamam burayı tamamen sildim. Gel şimdi grafiğimize. Hocam grafiğimizde şöyle bir şey olması lazım. Hocam şöyle artıyor. Hocam X değeri, şurası X değil mi? Evet. Şurası Y değil mi? Evet.
Tamam hocam, burası artmıyor mu? Evet. Bu da artmıyor mu giderek? Evet. O zaman burada bir doğru orantı vardır. Anlaştık. Güzel. Buradaki grafiklerdeki doğru orantı nasıl yazıyoruz hocam? Y bölü x eşittir k şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Tamam mıdır? Hadi gel şimdi sorularımıza geçelim. Bak sana ne diyor? A, B, C sayıları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile doğru orantılı. Sana ne demiştim? Hemen hocam A'mız 2K, B'miz buradan 3K. Ama bak hepsi doğru orantılıysa ha. İçerisinde ters orantı varsa karıştırma sakın. C'miz eşittir 4K olarak gel. Hocam ben bunu anlamadım. Bu nereden geldi? Diyeceksin ki A bölü ne? 2. A ile 2 doğru orantılı çünkü. Eşittir. B bölü 3. O da eşittir C bölü 4. Bu da kime eşittir? K'ya. Buradan geliyor ya. A eşittir 2K, B eşittir 3K, C eşittir 4K. Tamam mı? Başka bir şey yok. Hocam gel bunları yerine yazalım. Tamam. A'mız 2K'ydı 2K. Eksi. B'miz 3K'ydı 2 ile çarpmışız 6K. Artı C'miz 4K'ydı 3 ile çarpmışız 12K. Eşittir 24. Hocam şu ikisini topladım. 14, 6 çıkardım. 8K 24 ise K'mız buradan 3 olarak geldi. Bizden ne istiyor? A. 2 çarpı 3'ten cevabımız 6. Çünkü burası 2K'ydı. Geldim yerine yazdım. Okey. Devam. Bir bilgi yarışmasında 120.000 TL'lik para ödülü ilk 3 dereceyi alan yarışmacılar arasında 3, 2, 1 oranında paylaştırılacaktır. Tamam. Buna göre yarışmada birinci gelen yarışmacı kaç bin TL ödül almıştır? Hemen bak bunlar doğru orantılı olarak paylaşılacak çünkü. Birinci olan daha çok para, ikinci olan daha az para, üçüncü olan daha az para olarak alacaktır. 3, 2, 1 oranda verdiğimize göre bak burası arkadaşlar ne olsun, bak bu en çok para alan kişi 3K, bu da daha az bir sonraki 2K, bu da en az üçüncü olan kişiye K olarak geldi. Hocam çarptım, burası 3K artı burası 2K, burası 1 çarpı K'dan K olarak alır. Tamam mı? En düşüğü 1 oranda alacak. Hocam bu da kaç para eşittir? 120 para eşitmiş. 120 bin. Hocam 3, 2 daha 5, 1 daha 6K. 120 ise K buradan ne gelir arkadaşlar? 20 olarak gelir. Tamam. Birinci gelen 3K almıyor muydu? Evet. 3 çarpı 20'den cevabımızın 60 olarak gelmesi lazım. 60.000 TL ödül alacakmış. Anlaştık mı? Güzel. Bir baba yaşları 12, 10 ve 8 olan 3 çocuğuna yaşları ile doğru orantılı olacak şekilde bayram harçlığı vermiştir. En küçük kardeş 200 TL harçlık aldığına göre babanın çocuklara verdiği harçlık kaç TL'dir? Şimdi sen şöyle yapabilirsin. Hocam yaşları var ya hocam. Bir büyüğünkini B olsun. B bölü 12. Değil mi? Tamam hocam. Yaşları 12, 10 ve 18, bunlarla ilgili doğru orantı yapacağız ya. Ortancanın O olsun. O bölü 10. Bak uzun uzun yapacağım ha. Küçüğünki K olsun. Hocam K bölü 8 olarak paylaştıracak. Tamam. Hatta bu K olmaz. Çünkü biz ona orantı sabitine K diyeceğiz. B, O artık ne olsun?
M olsun. Bu M. Tamam mı? Bom. Peki en küçük kardeş 200 TL. Bu da eşittir K'ya. Tamam hocam. M en küçük kardeş değil miydi? Bu 8K değil mi? Evet. Hocam tamam bak iş bitmiştir. 8K eşittir kaça? 200 TL. K burada nedir arkadaşlar? 25 TL mi oluyor? Evet. Tamam. Bize ne diyor? Babanın çocuklara verdiği toplam harçlık. Ha. B neydi arkadaşlar? B 12K alıyordu. O ne kadar alıyordu? 10K. Zaten küçüğü M buradan 8K olarak aldı. Bunları topladığın zaman ne oldu? Hocam 30K. O zaman 30 çarpı 25'ten bizim 750 TL paramızın olması gerekiyor. Anlaştık. Harika. Hocam uzun yoldan değil de kısa yoldan şunu nasıl halledebilirdik? Bak şimdi onu da şöyle. 12, 10 ve 8 ya doğru orantı olarak paylaşacak ya. O zaman sen direkt büyüğüne 12K, küçüğüne 10K ve pardon ortancasına 10K, küçüğüne ise 8K olarak yapıştırıp geçebiliriz. Anlaştık. İlerleyen sorularda biz öyle yapacağız. Bir miktar para Ahmet, Buket ve Cemil arasında sırasıyla 3, 4, 5 ile doğru orantılı. Hemen yaz buraya 3K. Burası 4K ve burası da 5K. Tamam. Cemil Ahmet'ten 40 TL fazla. Cemil ne kadar almıştı? 5K. Ahmet ne kadar almıştı? 3K. Bunları çıkardığı zaman sana kaçı veriyormuş? 40K. Hocam buradan 2K'mız 40. K'mız buradan 20 olarak geldi. Senden ne istiyor? Buket kaç TL almıştır? Buket kaçtı arkadaşlar? 4K. O zaman 4 çarpı 20'den cevabımızın 80 olması gerekiyor. Tamam. 5. soru. 12 litre süt kullanılarak 3 kilogram peynir elde edildiğine göre 5 kilogram peynir elde etmek için kaç litre süt kullanmak gerekir? 12 litre için 3 peynir elde ediyorum değil mi? Tamam. 5 kilogram peynir elde etmek için o zaman 5'i buraya yazmak lazım. Kaç litre süt? Hocam burası da x olur. Tamam. Şimdi şöyle düşün. 12 litrede biz 3 kilogram peynir elde ediyoruz ya. Bizim sütümüzün miktarını artırmamız gerekiyor ki elde edebileceğimiz miktar, peynir miktarı da artsın. O artarken diğeri artıyorsa demek ki burada doğru bir orantı vardır. Yani içler dışlar çarpımı yapmamız gerekiyor. Burası önemli. Hocam 12 çarpı 5 60 eşittir. 3 çarpı x'ten 3x. Her tarafı 3'e bölsen x burada neymiş? Demek ki 20 kilogram peynir kullanmak gerekiyormuş. Anlaştık? Cevabımız C şıkkı. Hocam 6. soru. 2x artı 50 gramı 75 TL olan kıymanın 3x artı 100 gramı 120 TL'dir. Zaten gramın miktarı artınca parası da doğal olarak artıyor. Tamam. 1 kilogram kıymanın fiyatı kaç TL? İlk önce bu x'i bulalım. Kaç gramın o fiyatı olduğunu bulalım. Sonra zaten 1 kilograma ulaşırız. Hocam 2x artı 50 gramı kaç TL'ydi? 75. Tamam. 3x artı 100 gramı ne kadardı? Hocam 120. Tamam. Burada içler dışlar çarpımı yapacağız. O artarken diğeri de artıyordu. Hocam yapalım da bu kadar sayılar çok büyük. Evet. <clears throat> Yapacak bir şey yok. 120 çarpı 2x artı 50 eşittir 75 çarpı 3x artı 100'e. Tamam. Bak burayı artık bölelim. Burayı kaça bölelim sevgili gençler? 5'e böldüm burayı. 5'e bölsem 24 mü? 5'e bölsem 15.
3'e bölsem burayı. Hocam 8. 3'e bölsem 5. Tamam, artık bu 8'i içeri dağıtmam lazım. 8 çarpı 2x'ten 16x. 8 çarpı 50'den 400 yapıyor değil mi? Eşittir. 5 çarpı 3x'ten 15x. 5 çarpı 100'den artık 500 olarak geldi. Tamam hocam, bak bunu bu tarafa attın. Bunu bu tarafa attın. Buradan x kaldı. Eşittir 100 olarak geldi. Demek ki x'imiz 100'müş. Gel bakayım bunu yaz buraya. Hocam şuraya yazdım. 2 çarpı 100 250 de burada. 250 gramı arkadaşlar kaç TL'ymiş? 75 TL'ymiş. 1 kilogram kaç gramdır arkadaşlar? 1000 gramdır. Bu da X TL ya da A TL olsun artık, orası karışmasın. Hocam bak bu tür sorularda uğraşma. Doğru orantı varsa bak bunun kaç katı? 4 katı. O zaman bu da bunun 4 katı olacak. Yani burası 300 TL olması gerekiyor. Tamam mı? Geldim 7'ye. 240 öğrencisi bulunan bir okulda her 100 öğrenciye 5 matematik öğretmeni yazalım. 100 tane öğrenciye 5 matematik. Tamam. Bir dakika orada dur. Artık matematik öğretmenlerin sayısını bulmamız lazım. 100 tane öğrenciye 5 tane matematik öğretmeni varsa arkadaşlar 240 tanesine x tane vardır deriz. İçler dışlar çarpımı yaparız. Şu 5'i de artık silelim. Tüm matematik öğretmeni sayısını bulmaya çalışıyorum. Çünkü burada 240 tane öğrenci var. Hocam çarptınız 100x eşittir 240 çarpı 5'e. Sıfırlar gitti. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 2. 2x 24 ise x buradan 12. Demek ki okuldaki matematik öğretmenlerin sayısı 12'ymiş. Tamam, her 80 öğrenciye 3 Türkçe. 80 öğrenciye 3 tane Türkçe ise 240 tane öğrenciye A tane Türkçe. Hocam kaç katı bu? 3 katı. O zaman bunda 3 katı olması lazım. Yani A buradan 9. 9 tane Türkçe öğretmeni, 12 tane matematik öğretmeni vardır. Bunların sayısını soruyor. İkisini toplamı zaman da bize 21 doğru cevabını verecektir. Anlaştık? Harikasın. Geldik şimdi ters orantıya. Evet arkadaşlar, iki çokluktan biri artarken diğeri azalıyorsa ya da diğeri azalırken diğeri de artıyorsa biz buna ters orantı diyoruz. Bak, biri artıyorken diğeri azalıyorsa biz ona ters orantı diyoruz. Anlaştık? Tamam hocam. Eğer ki ters orantı varsa x ile ters orantılıysa arkadaşlar diyoruz ki biz x çarpı y eşittir k'ya. Hocam diğerinde bölme vardı, burada çarpma var. Çok şükür. Tamam. Diğerinde bölme vardı, burada çarpma var. Harika. Hocam ABC sayıları sırasıyla x, y, z ile ters orantılı ise x'imiz eşittir x çarpı a eşittir y çarpı b, o da eşittir z çarpı c olarak gelir. Bu da tabii ki bir orantı sabiti, yani k'ya eşittir. Tamam mı? Hocam bunun kısa yolu yok mu? Kısa yolu var. Soruda sana göstereceğim. Full oradan gideceksin.
Hocam biz ters orantıda ne yapıyoruz? Grafiğimiz nasıldır? Bak grafiğimiz şöyle azalan bir miktarda bir şey. Hocam bu değerlerimiz artarken bak bu değerlerimiz artarken bu giderek ne oluyor? Azalıyor değil mi? Şuradan artıyor, şuradan giderek ne oluyor? Azalıyor. Giderek azalıyor. Tamam. Biri artarken diğeri azalıyorsa biz buna ne diyorduk zaten? Ters orantılıdır diyorduk. Anlaştık. Hocam ters orantılı varsa mesela A ile B, C ile D. Ters orantı olduğunu anladın. Biri artarken diğeri azalıyorsa hemen karşılıklı çarpıp birbirine eşleyeceksin. Tamam. Kimdir onlar? A çarpı B eşittir C çarpı D. Anlaştık. Bunlar da önemli. Hadi gel sorularımızı çözelim. ABC sayıları sırasıyla 2, 3 ve 4 ile ters orantılı. Bak sana göstereceğim kısa yol. Bir uzun yol var, bir kısa yol var. Hocam ilk önce bildiğimiz yolu yapalım. Tamam. 1 numara. Hocam A çarpı 2 diyorsun. Eşittir. B çarpı 3 diyorsun. Ve bu da eşittir C çarpı 4 diyorsun. Bu da eşittir bir şeye. O şey ne? Bak uzun uzun yapmaya çalışırsan bu şey bak 2, 3 ve 4'ten oluşsun. Hocam 2, 3 ve 4 bak. 2, 3, 4 nerede eşittir hocam? 12K'da. Bak burası 12K dediğin zaman işler bitiyor. Hiç uğraşmayacaksın. Hocam burası o zaman 6K değil mi? Hocam burası 4K olsun ki eşitlensin. Burası 3K olsun. 3'ünü topla bakayım. 6, 10, bir de 3 var 13. 13K'mız 26 ise K dediğim şey buradan 2 olarak gelir. A artı B çarpı C. A'mız ne kadardı? 6 çarpı 2'den 12 artı. K'mız 2 idi. 8 burası çarpı 3 kere 2'den 6. Burası ne yapar arkadaşlar? Yanlış mı yaptık? Yok. 6 çarpı 8 48, 12 daha cevabımızın 60 olarak gelmesi gerekiyor. Tamam mı? Hocam ben bu yolu sevmedim. Diyeceksin ki bak hepsi ters orantılıysa şunu diyeceksin. Hocam 2, 3, 4 nerede birleştiler? 12'de. O zaman bak neyi 2 ile çarpsan 12 yapar? Bak A'mız 6K. Neyi 3 ile çarparsan 12 yapar hocam B'miz 4K. Neyi 4 ile çarparsan 12 yapar hocam 3, 3K o zaman. Bitmiştir. Bunları toplarsın çarparsın artık K'yı bulursun. Anlaştık? Bu daha basit. A eksi 2 sayısı ile B artı 1 sayısı ters orantılıdır. O zaman biz ters orantıları hocam çarpma şeklinde yazıyorduk. Yani A eksi 2 çarpı B artı 1 sayısı eşittir bir orantı sabiti yani K'ya. Tamam. A'mız 5 iken yerine yaz. 5 eksi 2'den 3. B'miz 3. 3 artı 1'den 4. Bu da kime eşittir? K'ya. K buradan kaçtır? 12'dir. Bu cepte. Hocam A'mız 4 iken 4 eksi 2'den 2 çarpı B artı 1. Kime eşittir? K'ya. K'mız kaç? 12. B'yi soruyor sana. Sadeleştir. B artı 1 eşittir 6'ya. B'miz buradan kaç geldi? 5 olarak gelir. Bitmiştir. Başka bir şey yok. Anlaştık. Gel bakalım 10. soruya. 24 tane şeker yaşları 6 ve 10 olan iki çocuğa yaşlarıyla ters orantı olacak şekilde paylaştırılıyor. Yaşı küçük olan çocuk kaç tane şeker alır?
Yaşı birisinin 6 zaten bunu soruyor. Birisi 10. Hocam bunlar en küçük nerede eşitlenir? Tabii ki de 30'da. O zaman sen buraya 5K'de burasına 3K demek zorundasın. Tamam mı? Hocam 24 tane şeker yok muydu? Evet. İkisini toplarsam 24'ü bulmam lazım. Yani 8K'mız 24 ise K dediğim şey buradan 3 olarak gelir. Küçük çocuk yaşı 6 olan değil mi? Evet. 5 kalmıştı hocam. 5 çarpı 3'ten cevabımızın 15 olması gerekiyor sevgili gençler. Anlaştık mı? Geldik 11'e. Eş kapasiteli 6 işçi bir işi 12 günde yapabildiğine göre bu işlere eş kapasiteli 8 işçi. Bak işçi sayısı artmıyor mu? Evet hocam 6 iken 8 oldu. Tamam, işçi sayısı artarsa arkadaşlar yapacağımız zaman miktarı ne olacak? Daha çok azalacak. Biri artarken diğeri azalıyorsa burada bir ters orantı vardı. Tamam. O zaman 6 işçi 12 günde bitiriyorsa 8 işçi x günde bitirir. Tamam. Bak içler dışlar değil ha. Karşılıklı çarpacaksın sen bunları. Hocam 6 çarpı 12 ne yapar? 72 yapar. 72 eşittir 8x'e. 8'e böldüm, 8'e böldüm. X dediğim şey burada ne olur arkadaşlar? 9 olarak gelir. Zaten bize günü soruyor, cevabımız buradan 9'dur. Anlaştık. 12. soru. Bir araç belli bir mesafeyi 80 km sabit hızla 6 saatte gittiğine göre aynı mesafeyi 120 km saat. Bak bu sefer hızımız artıyor. Hızımız artarsa arkadaşlar saat kısmımız ne olacak? Azalacak. Biri artarken diğer azalıyorsa burada ters orantı vardır. Ben 80 km hızla 6 saatte gidiyorsam 120 km hızla kaç saate giderim? Bu. Hocam ters orantı varsa karşılıklı çarparız. Doğru söylüyorsun. 6 çarpı 8'den 480 eşittir 120x. Sıfırlar gitti hocam. 12'ye böldüm 1, 12'ye böldüm. X buradan kaç geldi? Tabii ki de 4 gelmiş oldu. Tamam mı? Güzel. Geldim 13. sorumuza. Bir kırtasiyeci 3 eş raftan üsttekine kalınlığı 1 santim, ortadakine kalınlığı 2 santim ve alttakine kalınlığı 3 santim olan kitaplardan arasında boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriliyormuş. Raflardaki toplam kitap sayısı 330 olduğuna göre bir rafın genişliği. Tüm rafın genişliği zaten aynıymış gençler. Bak en üstteki raf var ya. Bak şöyle 3 tane raf çizelim. 1, 2, tamam. Bak şuraya hepsi birer santim değil mi? Evet, birer santim. Buraya kaç tane yerleştirmiş olalım? Hocam x tane. O zaman 1 çarpı x'ten bu rafın uzunluğu ne kadar yapar arkadaşlar? X yapar. Tamam, burası x eşittir. Hocam buraya kalınlığı 2 santim olanlardan kaç tane yerleştirdik? Y tane olsun. Bilmiyoruz ya. Hocam y tane olsun. Y çarpı 2'den arkadaşlar buranın uzunluğu artık 2'ye olmuş olur. Bu rafın uzunluğudur. Hocam geldi buraya. Buranın artık kitaplarının kalınlığı 3 santim. Buraya kaç tane kitap yerleştirdin? Z tane. O zaman bu rafın genişliği Z çarpı 3'ten 3Z olmak zorunda. Tamam mı? Bu raflarımızın genişliklerine eşittir. Peki hocam.
Bir de şey söylüyor. Toplam kitap sayısı 330. Toplam kitap sayısı biz x artı y artı z demedik mi? Evet. Bu kaçmış? 330. Yukarıdaki ifadeden bir bağlantı bulman lazım. Hocam burası 1, 1, 2 ve 3. Nerede eşittir? 6'da. Hocam burası 6K olsun. Bunlar ters orantılı çünkü. Hocam buraya o zaman direkt 6K demek zorundasın. Buraya 3K demek zorundasın ki 6 olsun. Buraya da 2K demek zorundasın ki 6 olsun. Hocam topladığın zaman 6, 3 daha 9, 2 daha 11. 11K'mız 330 ise K dediğimiz bu şeye burada değer burada 30 olarak gelir. Tamam. Senden ne istiyor? Bir rafın genişliği. İstediğin yerde yazabilirsin. Şurası daha basit olduğu için bak X'te yazdım. 6K'ydı. 6 çarpı 30'dan cevabın kaç olması lazım? Tabii ki de 180 olarak gelmesi gerekiyor. Çok güzel soru. Anlaştık. Geldik videomuzun son sorusuna sevgili gençler. Diyor ki ön ve arka tekerlekli yarıçapları sırasıyla 3R ve 5R'dir. Bununki önünki 3R daha küçük ya, diğerinki 5R. Olan bir traktör bir süre ilerlediğinde ön tekerlek arka tekerlekten 60 devir daha fazla dönmüştür. He. Hocam ön tekerlek niye daha fazla dönüyor? Çünkü bak oranın yarıçapı arkadaşlar küçük, yarıçapı küçük daha fazla tur atıyor. Yarıçapı küçük olan daha fazla tur atar. Hocam burada bir ters orantı var. Biri azalırken diğeri artıyorsa ters orantı vardır. Harika. Tamam. Şimdi 3'e 5R diyoruz ya. Hocam birinki 3R, diğerinki 5R. Tamam. Arka tekerlek mesela biz diyelim ki hocam x tane devir yapmış. Tamam mı? Tamam. Hocam ön tekerlek bu arka tekerlekten 60 devir daha fazla. Yani burası x artı 60 devir yapmıştır sevgili gençler. Anlaştık mı? Tamam. Bak daha devamına bakmıyorum. Kaç devir yaptığını bulmam lazım bu ikisini. Tamam. Hocam ters orantı vardı. Karşılıklı çarpman lazım. Evet. 3R çarpı x artı 60 eşittir 5R çarpı x'e. Hocam R'ler gitti. Evet. Çarp bakın burayı. 3x artı 3 çarpı 60'tan 180 eşittir 5 çarpı x'ten 5x. Tamam hocam. 3x'i attım bu tarafa. 180 kime eşittir? 2x'e. O zaman x dediği şey buradan 90 olarak gelir. Tamam mı? Bu cepte. Demek ki arkadaşlar büyük tekerlek 90. Diğeri arkadaşlar 150 devir yapmıştır. Tamam hocam. Arka tekerleğin çevresi 2 metre olduğuna göre bu süre içinde traktörün aldığı mesafe ne kadardır? Şimdi çevresi 2 metre ya. Bu kaç tane devir yaptıysa çarpımı kadar mesafe kat edilir. Hocam kaç devir yapmıştı? 90. Çevresi ne kadardı? 2 metre. Çünkü her bir devirde 2 metre gitmiş olacak. Biz kaç devir yaptık? 90. O zaman 90 çarpı 2'den biz toplamda 180 metre ilerlemiş oluruz. Anlaştık? Cevabımız C şıkkı. Diğer videomuzda görüşmek üzere.